Hititler, milattan önce on yedinci yüzyıl civarında Anadolu'nun merkezinde ortaya çıkmış bir uygarlıktır. Başkentleri, günümüz Çorum yakınlarında yer alan Hattuşa'dır. Hititler, Hint-Avrupa kökenli bir halk olarak tarih sahnesine çıkmış ve kısa sürede Anadolu'nun en güçlü devletlerinden biri haline gelmiştir. Hititler'de kral aynı zamanda başkomutan, başrahip ve en yüksek yargıçtı. Kraliçe, yani Tavananna, devlet yönetiminde büyük bir role sahipti. Krallık miras yoluyla devredilirdi, ancak bazen güçlü komutanlar veya prensler tarafından da ele geçirilebilirdi. Hititler, tarihin en gelişmiş hukuk sistemlerinden birini kurmuşlardı. Yasalar, çivi yazısıyla taş tabletlere kazınmıştı. Suçlara verilen cezalar, dönemin diğer uygarlıklarına göre daha insancıldı. Örneğin ölüm cezası çok az uygulanır, genellikle para cezası tercih edilirdi. Hititler çok tanrılı bir dine inanıyordu. Kendilerini bin tanrılı halk olarak tanımlarlar. En önemli tanrılar arasında fırtına tanrısı Teşup ve güneş tanrıçası Arinna yer alıyordu. Tapınaklar, hem dini hem de siyasi gücün merkezleriydi. Hititler taş mimaride ustalaşmışlardı. Hattuşa'daki şehir surları, kraliyet sarayları ve Yazılıkaya'daki kaya kabartmaları, mühendislik başarılarının örnekleridir. Yazı olarak Akad çivi yazısını uyarlamışlardır. Arşivlerinde binlerce tablet bulunmuştur. Hititler ile Mısır arasında yapılan Kadeş Antlaşması, insanlık tarihinin ilk yazılı barış antlaşması olarak kabul edilir. Antlaşma, milattan önce bin iki yüz seksen civarında imzalanmış ve iki büyük imparatorluk arasında uzun süreli bir barış sağlamıştır. Hitit ekonomisi tarım, hayvancılık ve ticarete dayanıyordu. Anadolu'nun bakır, kalay ve demir madenlerini kullanarak güçlü bir silah sanayisi kurmuşlardı. Kadınlar ve erkekler toplumda belirli haklara sahipti, aile yapısı önemsenirdi. Milattan önce bin iki yüzlerde Hitit İmparatorluğu, deniz kavimlerinin saldırıları ve iç karışıklıklar sonucu yıkıldı. Ancak Hitit kültürü, Anadolu'da yaşayan sonraki uygarlıkları derinden etkiledi. Bugün Hitit mirası, Hattuşa kalıntılarında, müze eserlerinde ve Anadolu'nun kültürel hafızasında yaşamaya devam ediyor.